Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Şenay Hanım hoş geldiniz tekrar.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
9200 puan aldı Semra Hanım.
Evet.
Gerdi mi bu sizi biraz?
Tabii ki yerde.
<laughs>
<laughs> Sesim falan titremeye başladı. <laughs>
Şenay Hanım, siz editörlük yapıyorsunuz.
Evet.
Nerede? Dijital bir platformda mı?
Evet.
Nerede?
Ha, evet, internet üzerinden yayın yapıyorum.
İnternet üzerinden yayın yapan bir haber sitesinde.
Hı hı, hı hı. Evet.
Ay harikulade.
Gündemi takip ediyorum.
Gazetecilik yapıyorsunuz diyebilir miyiz?
Evet. Hı hı.
İnternet gazeteciliği. Çok güzel. Şenay Hanım, sizin iki tane evladınız varmış ya.
Evet.
Evet, biri 28 yaşında, biri 18 yaşında, biliyor musunuz sevgili izleyenler?
Evet. <laughs>
<laughs> Öyle.
Yani sonuçta evet, çocuklarım büyük yaştalar. Kayınvalideyim. <laughs>
<laughs> Kayınvalide misiniz?
Evet, kayınvalideyim.
Saçmalamayın Şenay Hanım, bu yaşta kayınvalide mi olunur? Torununuz var mı bari?
Yok, çocuklar akıllı en azından. <laughs>
<laughs> Harika tanımladınız. Çok güzel. Peki kelimelerle aranız iyidir diye tahmin ediyorum.
Yani genel olarak öyle ama burada ne yapar bilmiyorum.
Editörsünüz. Tabii tabii, yok ben genel olarak diye merak ettim açıkçası.
Hı hı.
Kendinizden beklediğiniz bir puan var mı?
Ah, hayalimi mi söyleyeyim? <laughs> Hayalim 9800 tabii ki ama şu anda ilk hedefim Semra Hanım'ı geçmek, 9200.
Hayalinizi. Heh. 9200'ü geçersek ne güzel olur.
Süresi kalmamıştı değil mi? Süre artıracak mıyım?
Bir saniyesi kalmıştı. Siz 2 saniye arttıracaksınız.
Hı hı.
6 tane de harf alabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bir yola çıkalım da lazım olursa konuşuruz bunları.
Evet. Hı hı.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Başlayalım mı? Peki. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Siyasal anlamda Avrupa'ya göre Asya.
Doğu.
Doğu doğru cevap. Batı kökenli bir sözcük geliyor. 4 harfli, aha da sorusu. Zihince ve bedence ortaya konan çaba.
Emek. Değil.
Batı kökenli.
Efor.
Efor doğru cevap. Efendim 5 harfli ilk kelimemiz yapım eki almış. Gelsin sorusu bakalım. İlkokul forması.
Önlük.
Önlük doğru cevap. 5 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım. Keten gibi bitkilerin liflerinden yapılan kaba şeyleri dikmeye, bağlamaya yarayan ince ip.
Sicim.
Sicim doğru cevap. 6 harflilere geçiverdik. Efendim sinema televizyondan geliyor. Gelsin bakalım. Yabancı filmleri kendi ana dilinde seslendirme.
Dublaj.
Dublaj doğru cevap. Tek kelime ve bir sosyalleşme mekanı arıyoruz şu soruyla. Kışla, fabrika, okul gibi yerlerde yiyecek ve içecek maddelerinin satıldığı yer.
Kantin.
Kantin doğru cevap.
7 harfli ilk kelimemizin sorusu gelecek şimdi. Kendisi de yapım eki almış da gelmiş. Buyursunlar. Melun, Tanrı'nın merhametinden yoksun anlamlarında bir sıfat.
Lanetli.
Lanetli doğru cevap. 3700 puanımız var. 3 dakika 26 saniyede süremiz var. Hiç fena gitmiyoruz. Daha fazla konuşmayıp 7 harfli ikinci soruyu soruyorum kelimeyi. Hı-hı, evet. Geliyor efendim, Arapça kökenli bir sözcük arayacağız. Çok iyi de bildiğimiz bir kelime, buyursunlar. Toplum düzeninin ve yapısını daha iyi duruma getirmek için yapılan köklü değişiklik.
Avrupa kökenli miydi? Batı kökenli miydi? Reform değil.
Yok. Arapça kökenli. İyileştirme, devrim gibi düşünün.
Islahat.
Devrim deyince aslında Arapça kökenlisi deyince
Aa, yok, bilemiyorum şu an. Islahat değil. Harf alayım bir tane.
harf verdik. Mesela şapka kanunu.
İnkılap.
İnkılap doğru cevap. Nazarlık. 8 harfli ilk kelimemiz geliyor. Efendim tek kelime gelsin bakalım. Bir yerin toprağını işleyen, ürün yetiştiren, ayrıca peyzajı ve bakımıyla uğraşan kimse.
Bahçıvan.
Bahçıvan doğru cevap. <laughs> Şenay Hanım sona doğru o yoklama inişi ne? Bahçıvan. Efendim 8 harfli iki kelimeden oluşan bir söz dizisine ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Bayrağımızı sembolize eden söz dizisi.
Ay yıldız.
Değil.
Değil.
Ama onun yani
Al bayrak. Al. Al.
evet.
Alla başlıyor muyum?
Allah evet.
<laughs> Ay.
Al.
Al. Yıldız.
Yok, İzmir'de vardır semt.
Sancak. Al sancak.
Alsancak doğru cevap. Efendim 9 harflere geçtik. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım neymiş? Saçı başı ağarmak deyiminin anlamı.
Beyazlama. Yok.
Anlamı.
Yaşlanmak.
Yaşlanmak doğru cevap. Efendim iki kelimeden oluşan sağlık alanından bir kelimeye ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Bir hastalığa yakalanma veya bir sağlık olayıyla karşılaşma ihtimali yüksek olan bireylerden oluşan topluluk.
Risk grubu mu?
Risk grubu doğru cevap. <laughs> Ama Şenay Hanım.
<laughs> Bu kadar kolay olduğuna inanamıyorsunuz değil mi her seferinde? <laughs> Çok garip. Burada siz de görüyor musunuz bilmiyorum. Hepsine şaşırdı. Şu ana kadar yani 12 tane <laughs> soru sorduk sevgili izleyenler. Tamamına şöyle. Risk grubu mu? Alsancak. Aa falan diye. Efendim 10 harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl geliyor bunun sorusu, gelsin bakalım. Limit aşımı sıkıntısı sebebi olan manyetik plastik nesne. Limit aşımı sıkıntı sebebi olan manyetik plastik.
Hiçbir şey. Elektrik yüklenmesi gibi mi? Yok, değil.
Yani neyin limit aşımı, neyin limitini aşıyorsunuz efendim?
Nerede ama zaman, yükleme,
Manyetik plastik nesne düşünün efendim.
pil.
Plastik pil.
Yok, hayır.
Değil.
Manyetik, hatırlamıyorum.
Mesela hayatınızda limit aşmasından tedirgin, ay o limiti aşmayayım diyeceğiniz ne var? Her yerde. Mesela siz Ankara'da yaşadığınız için o şey elektrik falan dediniz ama öyle değil. Yani her yer. Mesela ben de ay o limiti aşmayayım alışverişte mesela olabilir.
Sınır var. Yok. Nesne arıyoruz şu anda. Kredi kartı gibi bir şey.
Ne?
Kredi kartı.
Kredi kartı doğru cevap. <laughs> Efendim son sorumuza geldik. İki kelimeden oluşuyor. Yine bakalım sohbet sırasında Şenay Hanım'ın ağzından kaçar diye umut ettiğimiz bir <laughs> kelime olacak. Bakayım mastarla bitiyor ama dikkat ederseniz bunun da bir önemi yok. Gelsin sorusu gelsin. Bir şeyi veya bir davranışı sürekli yapar olmak, alışkanlık haline getirmek.
Şu an hiçbir fikrim yok. Bir şeyi bir daha.
Demin de yoktu Şenay Hanım. <laughs>
<laughs> Durun şimdi. <laughs> Sürem gidiyor. Bir dakikam kalmış.
Harf alabilirsiniz.
Bir deneyelim. Bir şeyi veya davranışı sürekli yapar olmak.
Deneyelim.
Alışkanlık.
Alışkanlık haline getirmek.
Süren, süre yok.
Alışkanlık nedir efendim? Ne demek?
Ay, bir şeyi devamlı yapmak demek.
Yok, kelime olarak.
Yok, hiçbir şey gelmiyor şu anda.
Peki. Onun nokta noktası böyle.
Tarzı, davranışı, hareketi,
Türetmeye devam edebilirsiniz. Daha bir ton süremiz var. Efendim nokta noktası kurusun dersin.
huyu, huy kapmak, huylanmak, huy yapmak.
Ne? Ha? Ha? Evet.
İki kelime mi?
İki kelime, evet.
Huy edinmek.
Huy edinmek doğru cevap.
Şenay Hanım. 9700 puan aldınız. 23 saniyede cebinize kaldı. Üzerinize afiyet.
Teşekkür.
Nasıl hissediyorsunuz?
Harika.
<laughs> Harika.
<laughs> Saklamayacağım. Bunu istiyordum çünkü.
Çok güzel yarıştınız gerçekten.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bakalım bir yarışmacı kaldı sizden sonra.
Hı hı.
Acaba o neler yapacak? Merakla bekliyoruz. Çok tebrik ediyoruz.
Ben de. Teşekkürler.
Alkışlarla Şenay Hanım'ı gönderiyoruz.
Sağ olun.
Ve son yarışmacımız geliyor.